Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Symbol aracımızın trim sesleri geliyor. Şöyle biliyorsunuz siz de. Bunları gidermek için size bir yöntem göstereceğim. Bez bantla o seslerden kurtulacağız. Ben kapı kolunu çekeceğim. Şimdi bunu sökelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncesinde şöyle gıcır diyor, yani bildiğiniz ses geliyor yani buradan. Şöyle bir aparat yardımıyla bunu sökmemiz lazım. Böyle arkadaşlar bunu söktükten sonra şimdi diğer işleme geçelim. Ve kestiğimiz şu bez bantları şu yerlere şöyle yapıştırıyorum. Şöyle hepsine yapıştırıyorum. Bunu kapatırken belki biraz zorlanabilirsiniz ama yani öyle çok da zorlamıyor. Rahat bir şekilde kapanıyor. Zaten bez bant olduğu için şekil alıyor yani. O yüzden sıkıntı olmuyor. Arkadaşlar şu iç kısımlara da yapıştırırsak çok daha iyi oluyor. Burayı da yapıştıracağız. Şöyle. Buralara biraz büyük kesin. Daha sonra arkadaşlar şu üç kısmında şurada yerleri var. Buralara da yapıştırırsanız yine iyi olur. Oralara da yapıştıracağım ben.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir odaklayayım. Gördüğünüz gibi bu kısımlara da bez bantlardan her birine yapıştırdım. Burada zaten şöyle 3 kısım var. Buraya yapıştırdım. Onun harici geri kalanlarını zaten şunun şöyle şu kenardaki trim yerlerine hepsine yapıştırdım. Şöyle gördüğünüz gibi her yere şu şekilde yapıştırdım. Bunlar arkadaşlar sesi kesiyor. Şimdi montajını yapalım. Bu şekilde zaten yerine oturuyor. Bir sıkıntı olmuyor. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle elimle sıkıyorum. O gelen şöyle plastik trim sesi, gıcırtı artık gelmiyor. Yani daha bir tokluk hissi veriyor. Yani şöyle elinizle falan sıktığınızda bir sıkıntı olmuyor yani. Eskisinden çok daha iyi oldu. Kapı kolu bu şekilde arkadaşlar.
Boş olanını deneyebiliriz istiyorsan.
Aynen. Hatta daha önce de çekmiştim ama boş olan da var. Ondan da deneyelim. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi gıcırtı geliyor. Bu dolu bir sembol bu biraz da. Bundan da geliyor yine de ses. Yani böylelikle bu gıcırtıyı kesmiş oluyoruz.